Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bu video serimizin 3. videosunda sizlerle paylaşmak istediğim konu tuvalete girerken okunacak dua ve neden böyle bir dua var? Enes radıyallahu anh'dan bir rivayet edilen hadise göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tuvalete girerken şu duayı yaparmış. Allahümme inni e'udhu bike minel hubusi vel habais. Türkçe karşılığı, ey Allah'ım şeytanların erkeğinden ve dişisinden sana sığınıyorum. Peki bu duanın hikmeti ne? Yani neden tuvalete girerken Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir dua etme gereği duyuyor? Çünkü arkadaşlar bildiğiniz gibi biz yaşadığımız dünyada cinlerle beraber yaşıyoruz. Cinlerin iyisi var, kötüsü var, Müslümanı var, kafiri var. Ve bütün şeytanlar da cindir arkadaşlar. Bütün cinler şeytan değildir ama bütün şeytanlar cindir. Allah-u Teala da Kur'an'da buyurduğu gibi ve iz gulna lil melâiketi iscudu li Adem'e fesecedu illa iblis kâne minel cin. Diyor ki biz Adem'e secde edin dediğimiz zaman bütün melekler secde etti. Sadece iblis etmedi, şeytan etmedi. Kâne minel cin. Çünkü o cinlerdendi diyor. Yani o cinlerdendi. Fefesaka min emri Rabbi. Ve Allah'ın, Rabbinin emrine karşı geldi diyor ayet-i kerimede. Yani şeytan cin. Şimdi ve bu cinlerin dağlarda, taşlarda yaşayanları, denizlerde yaşayanları, havada olanları, işte farklı yerlerde yaşayanları olduğu gibi arkadaşlar bizimle beraber yaşayanları da var. Ve özellikle bu cinlerin bazıları tuvaletlerde ve mezbele çöplüklerde bu pisliklerin içerisinde yaşamayı seviyor. Bu duanın hikmeti de biz tuvalete girdiğimiz zaman onların şerrinden Rabbimize sığınarak onların bizi görmesini engellemektir arkadaşlar. Bu duayı tekrar okuyayım. Allahümme inni e'udhu bike minel hubusi vel habais. Ey Allah'ım, şeytanların erkeğinin ve dişisinin şerrinden, dişisinden sana sığınıyorum. Bununla ilgili de bir kısa da anlatabilirim. Ahmet Hamdi'ydi galiba. Bir yine eski bu Sudanlı yanlış değilsem. Tövbe eden büyücülerden bir tanesi. Bu da yıllarca yani daha doğrusu büyücülük yapmış. Sonra Yüce Allah tövbe nasip etmiş, tövbe etmiş. Bakayım ismini şuradan şimdi çıkartayım. Hamid Ahmet. Hamid Ahmet. Sudanlı eski büyücü Hamid Ahmet. Şöyle bir hikaye anlatıyor.
Bunun yüzlerce cini vardı büyücü olduğu esnada. Çünkü büyücüler büyülerini cinleri kullanarak, şeytanları kullanarak yapıyorlar. Ve şunu anlatırdı. Ben cinlerle konuşurken bana şey derlerdi diyor. Bazen biz hani tuvalette yaşayan cinler. Tuvalete birisi girip çıkıyor, sesler duyuyoruz ama kimseyi göremiyoruz diye anlatıyorlardı bana diyor. Ve ben de diyor ben bilmiyorum. Peygamberimizin böyle bir hadisi var. Adamın işi zaten büyücülük. Adam zaten şeytanlarla, cinlerle işi. Böyle bir hadis olduğunu bilmiyorum. Diyor ki bana cinler, ya bazen biz tuvalette oluyoruz. Hani yaşıyoruz orada. Sesler duyuyoruz işte. Hani ışık açılıyor, kapanıyor, bir şeyler oluyor ama kimseyi görmüyoruz. Hani bunun hikmetini, bunun sebebini bana soruyorlardı. O zaman ben de bilmiyordum diyor. Ne zaman ki tövbe ettim, bunu öğrendim diyor. Artık bu duayı ben herkese mutlaka okumalarını tavsiye ediyorum diye anlatıyor. Bunların da hikayesini sonra anlatacağım. Konu dağılmasın. Bu duayı mutlaka tuvalete girmeden önce yapalım. Kendimizi Allah'ın korumasına bırakalım inşallah. Allah'a emanet olun.